Merhaba değerli arkadaşlar, Kültür Hafiyesi'ne yani kültürü evinize getiren programın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yeni yıla girerken alternatif Noel filmleri üzerine konuşacağız. Muhtemelen bilmediğiniz iki adet Noel filmini sizlere tanıtacağım ve bu filmlerin bir takım özelliklerinden bahsedeceğim. Evet, öncelikle 2024 yılı yakın zamanda geride kalacak ve 2025 yılına girmiş olacağız. Umarım tabii o zamana kadar kıyamet kopmazsa. Yeni yıl yaklaşırken modaya uyalım ve birkaç Noel filmi tavsiye edelim dedim. Çok şükür son günlerde karşıma farklı değişik Noel filmleri çıktı. Eğer yine her zaman izlediklerimi izlemiş olsam bu videoyu yapmazdım muhtemelen. Çünkü ne gerek var zaten, herkes o filmlerden bahsediyor. Birçoğunu zaten siz de izlemişsinizdir. Bunları izledikten sonra dedim bunları paylaşmadan durmamalıyım ben şeklinde düşünerek bu videoyu çekmeye karar verdim. Yılbaşının yani yeni yıla girişin 31 Aralık'ı 1 Ocağa bağlayan gece olması, Noel'in de 25 Aralık olması ve arifesinin de kutlanıyor olması sebebiyle bunlar Batı ülkelerinde bir haftalık bir total tatil paketi olarak gelirler. Bir tatil haftası olarak gelirler. Bizde nasıl ki işte Ramazan bayramı hafta sonuna denk geldiği zaman hepsini bir paket yapıyorlarsa onun gibi düşünün. Dolayısıyla bu paketin içinde Noel filmi olarak bildiğimiz bazı filmler yılbaşını da kapsayabilir. Yani yılbaşında da geçen kısımları vardır. Yılbaşıyla özdeşleşmiş etkinlikler Noel'le de özdeşleşmiştir zaten. İşte çam ağacını yani Noel için süsleyen Batılılar, biz yılbaşı için biz de süsleyenler süsler ama sonuçta ikisinin de ağacıdır o. Yani onun çok fazla bu Noel ağacı, bu yılbaşı ağacı diye polemik yapmaya çok da gerek olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Bu Noel filmleri de esasen Noel arifesi ve Noel gününde geçen veya ikisinde birden geçen ve o günün anlam ve önemini içeren hikayeler anlatır. Yani böyle bayram filmidir bunlar. Hani çoğu tatil filmi hem sinemada tatil sezonunda gösterilir hem de sonrasında televizyon yayınları da yine o zamanlarda sıklaştırılır. Böylelikle insanlar bu filmleri tekrar tekrar izleyerek ah nerede o eski Noeller diye nostalji yaparlar. Önce alışılagelmiş Noel filmlerine bir göz atalım. Burada görüyoruz Scrooged, bu Charles Dickens'ın Christmas Carol. Çok güzel bir uyarlamasıdır. Onun Bill Murray'in oynadığı tipik Bill Murray filmidir ama böyle o Scrooge hikayesinin bir yeniden yaşanması gibi bir olayı anlatır. Bir film stüdyosunda geçer. Çok güzel, çok hoş bir filmdir. Benim izlediğim en iyi bir Noel şarkısı uyarlamasıdır. Bunu tavsiye etmiş olayım. Diğer Noel şarkısı filmlerini de izleyebilirsiniz. Kitabını da okumanızı tavsiye ederim. Charles Dickens'ın yazdığı müthiş bir kitaptır. Yasal olarak da bedava bulunabiliyor bildiğim kadarıyla. Çok eski bir kitap olduğu için PDF olarak ya da işte e-kitap olarak internette falan bulmanız hem yasal yollardan da mümkün. Grinch vardır. Grinch benim çocukluğumun filmi. Bunun orijinalini bir ara izlemek istiyorum. Çizgi filmi olanını belki onun üzerine bir kısa video yaparım. İzledikten sonra hangisi daha iyi, hangisi daha kötü diye. Bir de yenisi çıkmış daha sonra 2010'larda. Üçünü bir ara üçünü de izleyip bir karşılaştırma videosu da çekmek istiyorum. Belki gelecek yeni yıla kalır o. Bunu belki biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir birçoğunuz. Bizim jenerasyonun en iyi bildiği Noel filmlerinden biridir bu.
İşte Grinch, yeşil dev, tepelerde yaşar, Noel'den nefret eder ve Noel ruhuyla tanışır. Mutlu son. Tipik bir Noel hikayesi işte. Die Hard buna Bruce Willis inatla bu bir Noel filmi değil, bu bir Bruce Willis filmi dese de Die Hard bal gibi de Noel filmidir. Yani her Noel'de televizyonu açtığınızda Amerika'da karşınıza Die Hard çıkar yani. Muhakkak o Noel filmleri skalası içinde, o programın içinde. Dolayısıyla Die Hard güzel bir Noel filmidir. Bruce Willis beni dinliyorsan sinirleniyorsun biliyorum ama Noel filmi o, yapacak bir şey yok. Yani çekmeseydin, oynamasaydın o zaman biz ne yapalım yani. O da yine böyle Noel zamanı ailesinden uzak kalmış bir adamın yaşadığı maceralar temalı, macera üzerinden ailesine olan sevgisini hatırlamasını anlatan, yine her türlü bir şekilde ailenizi ne kadar sevdiğinize bağlanır konu ya da arkadaşlarınızı, sevdiklerinizi, eşinizi, ondan sıkılıyordunuz. Of şu kadın bir başımdan gitsin diyordunuz ama Noel'de başınıza öyle bir şey geldi ki yeniden aşkı keşfettiniz. İlk günkü gibi taptaze oldu aşkınız falan filan temalı böyle bir filmler olur. Noel filmlerinin çoğu bu şekildedir. Ya da böyle Noel'de gerçek aşkı keşfederler falan. Öyle Netflix bu ara öyle çok film yapıyor da seyretmedim birçoğunu. Belki bir ara keyfine böyle arkada olsun diye açarım. Her neyse, Noel filmleri bu şekildedir. Bunların içinde en istisnai, en kaliteli olanı bana kalırsa Şahane Hayat'tır. Bu 1946'da Frank Capra'nın 2. Dünya Savaşı'ndan döner dönmez hani I'll be home for Christmas diye diye geçirdiği günlerden sonra sonunda bir Noel'de evine geldiğinde de yerinde rahat durmayıp böyle bir film yapması sonucunda ortaya çıkmıştır. Bir George Bailey isimli karakterimizin yani hayat bana hiç iyi davranmadı, ben de hayatı hep verdim, hep talihsizliklerle karşılaştım ama hiç yılmadım. Ne yaptıysam kasabam için yaptım, ailem için yaptım, diğer insanlar için yaptım. Verdim Allah verdim, verdim Allah verdim. Sonunda hayatta hep benim başıma kötü şeyler çıkardı deyip bir intiharın eşiğine gelmesini ve daha sonra bir meleğin onu intihardan kurtarmasını ve aslında bu kasaba için ne kadar önemli olduğunu ona göstermesini anlatan, muhtemelen gözlerinizde böyle yaşlar getirecek olan çok güzel bir filmdir. Yani Noel filmlerinin şahı bence budur ki büyük bir kısmı Noel'de geçmez aslında. Yani Noel son sahnesidir sadece. Ama Noel filmi olmuştur. Bu onun da sebebini açıklayayım. 1970'lerde bu filmin telif hakkı bir şekilde erkenden kalkıyor. Bunun üzerine de Amerikan televizyonları, normalde bu film hiç tutmamıştır. 40'larda çok popüler bir film değildir. Amerikan televizyonları o tamam telifi kalktı hepimiz bunu yayınlayalım. Çam ağacı da var burada tam Noel filmi işte deyip dayıyorlar. Ve gerçekten film çok popüler oluyor. Bugün Amerika'da hala yani genç neslin de çok eski bir film olmasına rağmen hala iyi bildiği filmlerden birisidir. Aynı zamanda 2. Dünya Savaşı'ndan dönmüş bir yönetmenin o böyle savaştan döndüm bir oh çektim, bir yandan da bir içimde bir burukluk var hikayesini de çok güzel anlatan 1910'lardan 1940'lara kadar o jenerasyonun, o The Greatest Generation denilen Amerika'daki o neslin tecrübesini, hayat hikayesini de çok güzel anlatan, Amerikan taşrasının, Amerikan kasabasının o kolektif ruhunu da çok güzel anlatan. Biz Amerika deyince hep çok bireycilik falan anlıyoruz ama aslında kasabasına, köyüne gittiğiniz zaman böyle bir kolektivist yönü de vardır Amerika'nın. Bu yönünü de keşfetmeniz açısından çok güzel bir film.
Lafı fazla uzatmayalım ve esas kendi filmlerimize geçelim. Yine Noel ama biraz farklı, biraz değil bayağı farklı aslında. Burada biraz demişim ama bayağı farklı Noel filmleri bunlar. Bayağı alışa geldiğimiz az önce anlattığım türden çok daha farklı, çok daha alternatif bir anlatı süzgecinden geçerek bize ulaşan filmlerden bahsediyoruz. İlki Kış Aslanı, 1968 yapımı. Peter O'Toole'la Truva'yı izlediyseniz oradaki Priam, onun gençliği ama burada da yaşlı görünüyor. Yani makyajla falan güzel yaşlandırmışlar. Çünkü Arabistanlı Lawrence bundan kaç, 6 sene önce mi 4 sene önce mi ne şekilde orada gencecik Lawrence rolünde, burada kostümle, sakalla, makyajla falan yaşlandırmışlar. Bir kralı oynuyor. Kral 2. Henry'i oynuyor. Karısını da Katharine Hepburn oynuyor, kraliçeyi. İkisi de çok güzel oynamışlar gerçekten. Böyle tam tiyatral, zaten bir Broadway oyunundan uyarlama. Böyle tam tiyatroda gibi oynuyorlar. O biraz yabancılık verebilir ama bir 10 dakikaya alışıyorsunuz öyle abartılı o oyunculuklara, merak etmeyin yani. Hikaye böyle bir Noel'de geçiyor. Noel'de geçmesi dışında Noel'le ilgili pek bir şey yok. Böyle bir tane ağaç süslüyorlar ama yani bildiğimiz çam ağacı değil zaten. O yıllarda çam ağacı süslenmiyor orta çağda. Avrupa'da da ya da süsleniyorsa da bilmiyoruz yani. Çok bilinen bir şey değil o. Çam ağacı o kadar eski bir gelenek olduğu düşünülmüyor. Daha ziyade işte yeni çağda yavaş yavaş bir yerlerde oluşmaya başlayıp Viktoryen devirde popüler olmuş bir şey. Çam ağacı süslemek Noel'de. Fakat bunlar çam değil de başka bir ağaç süslüyorlar. Böyle üzerine de 3 tane falan süs var yani böyle. Onu koyalım oraya demişler ama çok anakronik de olmayalım. O yüzden böyle modern çam ağacı da süslemeyelim. Ben bu filmi izlemeye başlamadan önce şey olarak bekledim işte. Az önce anlattığım filmler gibi bir şey bekledim. Yani Orta Çağ'da geçtiğini, bir İngiltere kralı ile ilgili olduğunu biliyordum ama işte kral savaşlardan çok yorgundur, devlet işlerinden başını kaldıramıyordur, ailesini çok boşlamıştır ve eşi ve çocukları ona Noel ruhunu yeniden hatırlatırlar temalı böyle tipik klişelerle dolu bir Noel filminin Orta Çağ kostümleri içindeki halini beklerken bambaşka bir şeyle karşılaştım. Filmde kralın 3 oğlu var. Üçü de tahtın varisi olmak istiyor. Üçünün de tahta gözü var. Adamın ve karısının farklı varisleri var, farklı planları var. Kral öldükten sonra tahta kimin geçeceğiyle ilgili. Karısı adeta hapis hayatı yaşıyor. Sadece Noel'lerde geliyor. Böyle tam bir entrika kadını. Bilindik böyle tatil filmi arayanların böyle ben o arayışla girdim, suratıma tokat gibi çarptı. Çok sert Shakespearean Kral Lear tadında bir Noel hikayesi güya. Kimin eli kimin cebinde belli değil, öyle diyeyim yani. Orta Çağ İngiltere'sini müthiş anlatıyor o. Game of Thrones kadar entrika var, öyle diyeyim size. Game of Thrones seven birisiyseniz bu filmi seversiniz. Dakika başına düşen entrika Game of Thrones'tan daha fazladır, öyle diyeyim bu filmde. Çok gerçekten kaliteli, iyi de anlatılmış, dekoru falan da çok güzel hazırlanmış bir film. Yani gerçekten Orta Çağ ruhunu hissediyorsunuz. Ben bu kadar hissettiren eski dönem ruhunu bir bizim Hacivat Karagöz neden öldürüldüğü görmüşümdür. Bir de bunu görmüşümdür. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Orta Çağ ruhunu bu kadar iyi hissettiren film bulmak ya vardır eminim başka da benim izlemediğim ya da izleyip hatırlamadığım ama zordur bulmak bu kadar iyisini. Kesinlikle hem bir Noel filmi olarak hem de bir Orta Çağ filmi olarak, daha ziyade Orta Çağ filmi olarak bunu tavsiye etmiş olayım.
İkincisi Parenti Serpenti bunun İtalyancası. Fakat ben bunun Türkçe tercümesini bulamadım. Parenti Serpenti yılan akrabalar demek. Ben de bunu akrabalar olarak çevirdim. Yılan değil de yani akrep ağa zaten Türkçe'de akrabanın akrabaya akrep etmez ettiğini diye bir lafımız da vardır. Ona da biraz referansla akrabalar diye çevirdim. 1992 yapımı bir İtalyan filmi. Burada kalabalık bir aile görüyoruz. İhtiyar anne babaların evine geliyorlar ve burada İtalyan usulü bir Noel kutluyorlar. Birçok sürprizle karşılaşıyorlar aile içi bir takım olaylarla ilgili, bazı kişilerin karakteristik özellikleriyle ilgili. Anne ve babaların onlara ayrı bir sürprizi var. Böyle sürprizlerle dolu bir hikaye ama yani sürpriz dediğim hani hediye paketinden çıkan sürpriz gibi değil yani çok hoşunuza gidecek sürprizler olmayabilir. Amerikan filmlerine kıyasla çok daha Akdenizli bir ortam görüyoruz. Tam bir İtalyan ailesi yani İtalya'da da yaşadığım için biliyorum yani. Bazı tiplemeler tam olarak yani bugün hala var yani. O yaşlı kadın tiplemesini ben sokakta her gün 3-5 tane görüyorum. O kadar halktan alınmış bir hikaye yani. O böyle Akdenizli kalabalık aile bağıra bağıra konuşuyorlar. Mannaggia falan filan diye böyle çok müthiş yani. Tam o İtalyan ailesi bu kalabalık masada böyle dar dar sıkışa sıkışa oturuyorlar. Bizdeki eski bayram ziyaretleri gibi düşünün onu biraz. Yani böyle tam böyle herkes birbirine çocuğa çocuk işte kız çocuğu çikolata yiyor. Yeme şişmanlayacaksın, obez olacaksın, işte balerin olmak istiyorsun, nah olursun balerin falan filan diyor. Annesi bağırıyor çocuğa falan böyle tam böyle yani İtalya'da çok net görülebilecek böyle bize de yakın daha böyle Akdeniz kültürü olan bir Noel atmosferini anlatan bir film. Cebimdeki Yabancı'yı izleyenler bu arada o filmi de hem Türkçe adaptasyonunu hem de orijinal İtalyan versiyonunu Perfetti Sconosciuti'yi izlemiş olanlar bu filmi de beğenecektir bu arada. Çünkü o tarz bir hikaye o kadar dar bir alanda o kadar kısa bir sürede geçmiyor ama onun birkaç güne yayılmış hali gibi düşünebilirsiniz. Tabii burada arkadaşlar yok, bir aile var diyerekten bu filmi de anlatmış olalım. Her iki filmi de tavsiye ederim. Akrabaların Türkçe ya da İngilizce altyazılı versiyonunu bulabilir misiniz bilmiyorum ama bulabilirseniz muhakkak bunu da izleyin. İtalyanca biliyorsanız zaten kesinlikle tavsiye etmiş olayım. Bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Senenin son videosu olarak bunu hazırladım. Umarım 2025'te yeni içeriklerle, daha iyi içeriklerle hem görsel açıdan hem de içerik kalitesi açısından çok daha iyi, çok daha kaliteli içeriklerle buluşmak üzere diyorum. Umarım 2025 2024'ten daha güzel, daha hayırlı, daha mutlu, daha az sorunlu bir sene olur diyorum ama olacağını da çok zannetmiyorum. Kötümser bir şekilde yeni yıla sizleri uğurluyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hayırlı seneler, mutlu yıllar, Kültür Hafiyesi'nden hoşça kalın.